Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli takipçilerimiz, bir zamandır bir seri halinde Siyer Vakfı ile alakalı yanlışları, itikadi yanlışları, ehl-i sünnete muhalefetleri, hatta bazen elfaz küfürleri, elfaz şirkleri size açıklayarak bu vakfın yayınlarını okumaktan, konuşmacılarını dinlemekten sakınmanız gerektiğini beyan ediyorum. Muhammed Emin Yıldırım ismindeki şahsın tabii bir kuruluşu olarak geçiyor. Bazı yardımcıları var. 3 ayda bir mine çıkan bir dergileri var. O dergiden çok size anlattım. İşte ayın yarılma mucizesinin inkarlarını vesaire mucizelerin inkarlarını, <clears throat> ondan sonra birçok şey geride videolarım var. Bu Siyer Vakfı ile ilgili onları izlerseniz o dergiyle ilgili. Şimdi Muhammed Emin Yıldırım'ın tabii sorunu şu, hatta geçen de sormuşlar, bu kadar reddiye yapıyor Cübbeli, sen niye cevap vermiyorsun falan. O da demiş ki ben demiş bir telefon kadar yakınken, tanışlığımızda, görüşlüğümüzde varken beni arayıp da şunlar şunlar şöyle oldu, böyle oldu demeyen, demeden bana reddiye yapan veya işte kurumlarıma, kuruluşlarıma reddiye yapan sana ne cevap vereyim falan şeklinde bir şey söylemiş. Şimdi ben bir mesele olduğunu düşünseydim, bir mesele, diyelim Hazreti Muaviye hakkında işte Hazreti Hasan Efendimizin katline sebep olduğu gibi bir şey onun kitabında geçiyordu. Sonra onu halleştik, ettik. Dedik bu vaka mutabık değildir, gerçeklik dışıdır. Bu Hazreti Hasan Efendimiz zaten ona hilafeti rızasıyla vermiştir. Ondan sonra o da ona çok ikramlarda bulunmuştur. Aralarında bir husumet bir şey yoktur. Niye zehirleyecek falan. Bu yani tam bir iftiradır Hazreti Muaviye. Şeklinde onu çıkarttım dedi falan. Sonra bazı videolarında veya şeyde onlar aralarında konuşmalarda, yazışmalarda dediler. Ben dedim ben hakkımı biz zahir, vallahi tevelle serair. Biz zahire göre hükmederiz. Kitaptan çıkarttıysa, biz de bunu şart koştuysak biz bu konuyu uzatmayız. İtikatların gizli taraflarını, içlerini bilen Allah'tır dedik. Sonra gittik. Kendisi yoktu o sefer. Orada bir toplantı yapıldı. Onun merkezinde yani. Ve biz de tabii o zaman bir Ehl-i Sünnet ittihadı oluşsun diye İhsan Şenocak Hoca da geldi. Hüseyin Avni Hoca da geldi. Nurettin Yıldız da bulundu falan. O ama kendisi bulunmadı ne hikmetse. Orada bir yere mi gitmişti? Neydi? Böyle görüşmeler, konuşmalar hasıl oldu. Fakat sonradan tabii bu Sahabe-i kiram hakkındaki ifadeler, ondan sonra Muaviye radıyallahu anh hakkındaki Sıffin Cemel vakaları hakkındaki ifadeler, bunların içtihatla olmadığı hakkındaki, özellikle Sıffin'in içtihatla olmadığı, içtihatla olmayınca tabi sahabe-i kiram çok büyük tehlikeli durumlarda zan altında kalıyor falan, niteleniyor. Bu gibi konular oldu. Sonra ben baktım, ya iş çığırından çıktı. Yani ben bu Siyer Vakfı'nın yayınlarını inceleyince, derginin yayınlarını inceleyince, bir televizyonları var, o televizyon programları inceleyince, bu efendim Adnan Demircan diye bir adam var, Siyer TV YouTube kanalı var. Bunların, o Adnan Demircan'ın görüşlerini falan, bunlara biraz reddiyeler yapmaya başlayınca, ya dedim bu nasıl bir dergide İsa Aleyhisselam'ın ineceği gibi nüzulmesi mütevatir bir konu inkar ediliyor. Veya işte efendim diğer reddiye yaptığım konular efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fazileti abartılıyormuş, işte mevlid konuları inkar ediliyor. Ondan sonra hep bunlar esasen itikadi konular. Ondan sonra efendim ayın yarılma mucizesi inkar ediliyor. İşte yani bu nasıl bir şeydir yani? Ayet var, ben şakkal kamar, ay yarıldı buyuruyor mesela. Şok oldum yani. Tabii detaya girdikçe baktım. Neresinden tutun yani telefon edeyim. Nereye telefon edeyim? Yani bunun neresi düzelecek? Yani devenin kamburunu düzeltmeye kalktığın zaman da devenin zaten hörgücünü yok ettiğin zaman da deve ölür. Öyle bir deve hörgüçsüz deve yaşamaz. Dolayısıyla yani ennâ yezûlü minel habûşi sevâduhâ inne sevâde bi'aynihi ve levnûhâ der İmam Rabbani. Habeşli'den siyahlık rengi nasıl zail olsun? Zaten onun öz rengi siyah renktir. Yani bu itikatların neşv-ü nema bulduğu efendim birçok dergi, birçok YouTube yayını, birçok konuşma eklendiği zaman, toplandığı zaman yani ehl-i sünnet itikadında değil, İslam inancında olan bir Müslüman hazmedebileceği, kabullenebileceği bir durum değil. Şimdi Muhammed Emin Yıldırım nasıl bu gibi insanlarla ortak hareket ediyor? Veyahut da tamam bir kitabı tavsiye etmiş, siyer olarak, kendi siyerci diye geçiniyor. Siyer olarak kitabı tavsiye ediyor. Tavsiye ettiği kitabın içinde onları da açıkladım. Öyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakaretler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukken de masum değildi. Efendim işte hatasız değildi. Çok şeyleri var. Yanlış işleri diyor ya. Hata da hata yanılgı. Yanlış işleri vardı diyor ya. Yanlış işleri. Nasıl yanlış iş olacak ya peygamberin? Masum zaten bu. Bütün peygamberler masum. Daha neler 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 değiştikçe bir taraftan Ya hiç ne tevil, zırva tevil kabul eder mi? Ne tevil yapabiliyorum, ne bir izah getirebiliyorum ki ben bu kadar şerh haşiye okuduğum için bir usulüne koyabilirim işi. Şimdi bu nasıl olacak? Nasıl olacak? Onun için ya direkt inkar, itiraz. Ha şimdi bu Adnan Demircan'la devamlı program yapıyor. Devam. Bu Adnan Demircan onun ayrılmaz ikilisi gibi. TV YouTube kanalında olsun. Dergideki Adnan'ın yazıları olsun. Daha dergide başka doçentler, profesörler işte neyse. Onların da ne lafları var. Ya bu dergi nasıl olacak? Bir dergide bir şey kaçtı. Lalegül'de bir şey kaçtı. Sonra bana dediniz ben o adamı daha yazdırır mıyım? Yani mümkün mü bu kadar yanlışları görmemesi veya görüp de anlamaması? O zaman hiç ilmin yok o zaman. Sen bu yanlışları görüp de okuyup da bakıp da yani hiç anlamıyorum ben bunda ehl-i sünnete muhalefet ne var? Nasıl ne muhalefet var? Ay yarıldı mucizesini inkar. Efendim nüzulü Mesih inkar, şunu inkar, bunu inkar. Mütevatir konular. Ehl-i sünnetin metninde olan konular. Sen ehl-i sünnetim diyorsun. Ya bunları anlayamayacak kadar cahilsen o zaman zaten senin sohbetin dinlenmez. Evet, anlayıp da sessiz kalıyorsan o zaman zaten itikadında şüphe var. Çünkü neden? Sen bunu kesin imanın, itikadın bu yönde olsa nasıl bu adamlar bunu tavsiye ettirmezsin veya yazdırmazsın? Ya yazdırırsın, hala yazdırmaya devam edersin. Bir tane itiraz vakı olmamış. Benden evvel bir kişi reddiye yapmamış. Kimse ipliği pazara çıkarmıyor. Biz çıkarsak da susuyorlar, oturuyorlar aşağı. Bu kadar millet bunları çoluk çocuk dinliyor. Bu evinde oturup da muhabbet eden adamlar değil ki bunlar. Kanallar kurmuşlar, dergiler basıyorlar. Sonra biz İslamoğlu'ndan gençliği kurtardık. Ya İslamoğlu'ndan kurtardın da yine Resulullah'ın Mevlid'de anlatılan faziletlerini inkar ettikten sonra tavsiye ettiğin kitaplarda ne farkı kaldı? Nüzûl-ü Mesih'i inkar ettikten sonra ne fark kaldı? Ay yarıldı mucize inkar sonra ne farkı kaldı? Şimdi Adem Aleyhisselam ilk insan mıdır, değil midir? Bunu tartışmaya sonra İslamoğlu dedi, Adem Aleyhisselam babası var diyordu. Adem Aleyhisselam babası var diyordu. Şimdi sen ne diyorsun? Adnan Demircan. YouTube'daki bir şeyinde efendim Siyer TV'de ya her işleri beraber, yedikleri işleri beraber. Bu bir olur, iki olur. Dersin ki ben bu arkadaş ya bu itikattan tavsiye et, bu yanlış ifadelen tavsiye et. Bu insanı imandan eder. Ya da ondan sonra efendim ayrılalım dersin. Senelerdir aynı ortamlarda devam edebiliyorsun. Nasıl devam edebilirim ben ya bir adamla dergide veya sohbette veya bir camiada veya bir dernekte nasıl devam edebilirim o adamla bir heyette, bir kurulda buluşabilirim ki Adem Aleyhisselam ilk insan mıdır, değil midir belli değil diyor ya. Bu nasıl bir şey ya? Bütün veda haccında hutbesinde müttefakun aleyh, mütevatir.
Kur'an-ı Kerim söylüyor. Halakakum min nefsin, tek nefisten yarattım diyor. Öbür ayette adını da söylüyor. İnne mesele İsa indallâhi kemesele Adem halakahu min turab. Topraktan yarattı diyor. Adem için söylüyor. Halakal insane. Hadi insanı yarattım. İnsan salin kel fekhar saksı gibi tok tok öten çamurdan, topraktan kot kot vurdum bu ses çıkaran. Ha tamam orada insan diyor diyorsun. Burada halakahu min turab ayette. Kemesele Adem halakahu min turab. Zamiri ekrab merciye gider. Adem'i topraktan yarattı. Başka bir insan için topraktan yarattım demiyor. O zaman sizin hepinizi de tek nefisten yarattım diyor. Onu da topraktan yarattım diyor. Daha nesi olacak ya? Böyle bir şey olabilir. Bak ne diyor? Putperestlik Araplarda nereden ortaya çıktı ve nasıl ortaya çıktı? Bu noktada bizim kabul ettiğimiz inanca göre ilk insan Hazreti Adem bir peygamberdi. Şimdi Hazreti Adem'in bir peygamber olduğunu diyor ki bizim kabul ettiğimiz inanca göre. Tamam, İslam'a göre, bizim kabul ettiğimiz inanca göre. Hazreti Adem bir peygamberdi. Bizce de öyle. Sordular ya Resulallah Adem Aleyhisselam peygamber miydi? Nebiyyün mükellemun. Hem de Allah'ın kelamına mazhar olmuş, cennette özel muhatabı olmuş, kelam sıfatı Musa Aleyhisselam gibi kelimullah olmuş bir nebi zişandı diyor. Şimdi bizim inancımıza göre böyleydi diyor. Peygamberliğini söylüyor bizim inancımızda. İlk insan Hazreti Adem bir peygamberdi. Tamam mı? Şimdi bak. Hele bak, hele bak, hele bak. Bu ilk insan mıydı? Ne zaman oldu? Bilmiyoruz. Yani bilmediğimiz şeyleri de bilmiyoruz. Onu söylemek lazım. Adi sana teşkik. Bir şüpheye soktu senin imanını gümbür diye götürdü. Çünkü neden? Kur'an'da ayet varken bir konuda halakaküm min nefsin vahidet. Bütün insanları tek bir candan yarattı. Ve halaka min zevce. Eşini de ondan aldı yarattı diyor. Eşi dediğin Havva annemiz. Yoksa kim? Sen söyle bir isim. Ama bütün hadisler zaten ayetlerde de Adem Aleyhisselam'ın şey diyor. Ya Adem, ya Adem, ya Beni Adem'e, ey Adem'in oğulları, çocukları. Bütün Kur'an ey Adem'in çocukları. Halakahum turab. Adem'i topraktan yarattı. Kim o zaman? İlk insan kim? Döndü İslamoğlu'nun babası. Onda babası vara döndü. Babasının babası kim? Peki ilk insan nereden yaratıldı? Topraktan. Kur'an'da ilk insan olarak ismi, kimin ismi geçiyor? Adem'in ismi geçiyor. Şimdi sen nasıl dersin ki bu ilk insan mıydı? İşte hepsinin dalalet ve bid'at ehlinin, riddet ehlinin ortak özellikleri Allah'ın ayet ve Habibinin sallallahu aleyhi ve sellem'e gönderdiği hadislerinde nas teşkil eden, tabi mütevatir durum olursa imana taalluk ediyor mütevatir hadisler, sahih hadisler. Nas teşkil eden konularda şüpheye sokmak.
Bu ilk insan, hepsi aynı üslubu konuyor. Halis Aydemir'i de aynı üslubu. Ben yine kesin konuşamıyorum. Ben yine şüphedeyim. Acaba o öyle miydi? Ya ayet ver, okuyorsun, mana veriyorsun, hocayım diyorsun. Bu ilk insan mıydı? Ne zaman oldu? Bilmiyoruz. Bilmediğimizi biliyoruz. Bilmediğimiz şeyleri biz biliyoruz. Çok iyi biliyoruz. Çok bilmediğimiz şey var. Ama Kur'an'da geçen şeyleri de biliyoruz. Bildiğimizi de biliyoruz. Sen bu böyle Kur'an'da diyor ama yine de doğrusunu Allah bilir. Ne demek doğrusunu Allah bilir? Doğrusunu tabii Allah bilir ama Allah Kur'an göndererek bildirdi. Şimdi Kur'an'da hınzır eti haramdır diyor. Sen onu dedikten sonra Allah alem yine de doğrusunu Allah bilir diyebilir misin? Haram ettim diyor zaten. Şüpheye sokmak istersen bunu diyorsun. Adem'e alleme Adem'el esmâ küllâ. Bütün isimleri Adem'e öğretti diyor. Sonra Adem'e isimlerin öğretildiği, bilgilerin öğretildiği efendim en azından efendim ben bilmiyorum böyle bir şey. E diyor sana öğretti. Şimdi Allah-u Teala bu böyledir buyurduktan sonra yine de Allah en doğrusunu Allah bilir. Ya sen o zaman Kur'an'ı bize niye gönderdi? Bulmaca, bilmece çözmek için mi? Ey kullarım ben size bu Kur'an'ı indirdim. Anlayın diye indirdim. Liyettebburu ayati, ayetlerini düşünün diye indirdim diyor. Ve liyetezekkeru ulul elbab, halis akıl sahipleri amel etsin diyor. Efendim, Kur'an'la amel edin. Nasıl amel edeceğiz böyle bilmediğimiz şeyle? Bunu lügat manası buna vuruyor ama bilmiyoruz yine. En doğrusunu Allah bilir. En doğrusunu Allah bilir demen için müteşabihat olur. Muhkem nasıl olmaz? Manaya delaleti zahir olmaz. Bu hadislerde de geçerlidir. Sıfat hadisleri olur. Vesaire sıfat ayetleri olur. Arşa istiva gibi, yedullah, vecullah gibi efendim Allah'ın bizim gibi eli olmaz, aşağı yüzü olmaz. Bunların manası nedir? Efendim, selef görüşü var, halef görüşü var falan bu. Allah alem dersin. Bir muradi bizalik. Maksadını en iyi Rabbim bilir. Çünkü ben onu insanlar bilmez buyuruyor ayette de. Bazı hadislerde la alema kesirun minen nas. Çokları bilmez. Ayet-i kerimede ve mâ ya'lemu te'vîlehu illallah. Bunların gerçek manasını ancak Allah bilir. Bunlar hakkında tamam. Allah-u alem bir muradını Allah bilir. Ama sen faizi haram ettim. Yine de Allah bilir. İçkiyi haram ettim. Allah daha iyisini bilir. Ya tabii ki Allah daha iyisini bilir. Tövbe estağfurullah. Sen niye şüphe sokuyorsun? Bilmiyoruz. Efendim bilmiyoruz. Bilmediğimiz şeyleri de bilmiyoruz. Ya arkadaş bilmediğimiz şeyi zaten bilmiyoruz. Ama bildiğimiz şeyler var. Bunları da biliyoruz demek zorundayız. Bilgisiz ilim olur mu? İlimsiz itikat olur mu? O zaman neye inanıyoruz?
Bilmediğimiz şeyleri de bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Neye inanıyoruz? Adem Aleyhisselam ilk insan mıydı, değil miydi? Aynı hınzırın eti haram mıydı, değil miydi? Bilmiyoruz. Bilmediğimizce bilmiyoruz. Allah'ın bu haramlarını bilmiyoruz demekle Adem Aleyhisselam ilk insan mıydı, bilmiyoruz demenin ne farkı var? Onda da nas var açıkça, bunda da ayet var. Kaç tane ayet var bir de ya? Bütün herkese ey Adem'in oğulları diyor zaten. Daha kim olacak babası ya? Allah Allah. Onun için Siyer TV YouTube kanalından sakındırıyoruz. Adnan Demircan konuşmalarından sakındırıyoruz. Mehmet Emin Yıldırım da bunlara sessiz kaldığı için bizim bu yaptığımız reddiyeler üzerine çıkmalıydı. Ve demeliydi ki Cübbeli Hoca Allah razı olsun. Hoca demeyebilir. Cübbeli Allah senden razı olsun. Benim mesaim çok, işim çok, toplantılara gidiyorum, sohbetlere gidiyorum, gençlerle uğraşıyorum. Ben bu dergide bu yazıların çıktığını bugüne kadar bilmiyordum. Veyahut bu Adnan Demircan böyle konular konuştuğunu bilmiyordum. Daha neler, izleyin geriki reddiyelerimi, izleyin. Ha, sen bizi ikaz ettin, ben de bu arkadaşlarla ya yol ayrımına gideceğim ya da bunlarla oturacağım, konuşacağım. Bu görüşlerinizi tavsiye edin, tecdid iman edin, burada bunu açıklayın, beyan edin. Çünkü tevbe Allah'la kul arasında olur. Ama itikadi meselede kamuyla paylaşılan şeylerde Kur'an illelezine tâbû vaslahu ve beyyenu. Tevbe etmek yetmez, ıslah edecek, düzeltecek. O da yetmez ve beni açıklama yapacak. Bu açıklamaları yaparsanız siz de devam ederim. Bu şekilde burada yanlış olunca açıklama yapmazsanız ben teferruata girmiyorum. Yani sahabe arasındaki konular vesaire onlar teferruat sayıyorum. Ama ayın yarılma mucizesi, İsa Aleyhisselam'ın nüzulü, ondan sonra efendim Adem Aleyhisselam'ın ilk insan oluşu vesaire vesaire. Bunlar iman, iman, direkt iman. Bundan dolayı deseydi bizim gözümüzde çok büyürdü. Ama niye bir cevap vermiyorsun? Cevap veremiyor ki. Ya diyecek ben bu arkadaşların bu görüşlerin farkında değildim. Bu sefer millet diyecek ki biz sana uyduk hocamız diye. Biz de senin çıkarttığın dergiye abone olduk. Veya kanalına işte üye olduk. Seni izliyoruz. Millet bunu diyecek. Efendim ya da diyecek ki ben bunları bilmiyorum derse sen nasıl bilmeden yönetim yapıyorsun, kuruyorsun bu kadar şey. İman ve itikat konusunda milleti yönlendiriyorsun. Evet. Ya biliyordum. Biliyordumsa daha kötü. Hanım sultan zannetmiştim dedi. Özrün kabahatinden büyük. Biliyordun da nasıl sen bunları durdurmadın, yazdırdın, okuttun, konuşturdun bu kadar senedir. Bizi zehirledin. Onun için içinden çıkamıyor. Ben ay mucizesi, yarılma mucizesini inkar ettiği ve Adem Aleyhisselam ilk insan mıdır da tereddüt ettiği o görüşlerini bilmiyorum.
Yani Mehmet Emin Yıldırım'ın şahsı hakkında İsa Aleyhisselam'ın nüzulünü kabul ediyor etmiyor. O görüşlerde bir şeyin hep siyerin dışında bir şey konuşmadığı için o görüşlerdeki itikadi konusunu bilmiyorum. O zaman çıksın nüzul-ü Mesih'in ki benim reddi yaptığım konular belli. Desin ki ben nüzul-ü Mesih'e iman ediyorum, mütevatir hadisler var desin, ilmi var, medreselerde okumuş. Ondan sonra desin ki Adem Aleyhisselam ilk insan ne demek bilmiyoruz ya şüphe. Bunları desin. Yine payı var. Bunları benim reddi yaptığım bütün konular öbür doçentlerin, işte bu Adnan Demir'e şu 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 lafla katılmıyorum. Benim itikadım bu değildir desin, kendini tebrik etsin. Geriye ne kalır o zaman? Peki bu adamlarla niye yol birliğine devam ediyorsun? Bunları dergide yazdırıyorsun, YouTube kanalı konuşuyorsun. O ayrı bir mesele. Ona da cevap bulsun versin. Bana ne? Ya yolunu ayırsın, yolunu ayırmasın bir şey. Benim derdim üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Mehmet Emin Yıldırım'ın şahsıyla ilgili hiçbir zerre kadar kinim, nefretim, hasetim, fesatım yok. Vallahi yok, billahi yok. Ama reddiye yaptığım konular, belki ben bu dergilerin tümünü taramadım. Tarasam onlarca konu çıkaracağım. Ama ben burada mesela tavsiye ettiğim şu kitap. Peygamberimizin çocukken yanlış işleri vardı. Ben bu lafa katılmıyorum, olur mu? Ben ne bileyim içeriğinde bu olduğunu. 10 cilt kitap. Hoca bunu bulmuş. Teşekkür ederim desin. Ne var? Daha büyür. Daha aziz olur. Kaçmaya lüzum yok. Kaçamak güreşmeye lüzum yok. Bana telefondan... Ben bunların neyi telefonu anlatayım ya? Dergide yazılmış, okunmuş, okutulmuş. YouTube kanallarında bunlar konuşulmuş. Ben bunlara yeni yeni ulaştım. Ben bunların neyini telefonla düzeltebilirim ki? Kamuyla paylaşılmış yani. Kamuya mal olmuş. Sen bunu özel bir evde konuşsan, bana haber gelse ben niye teşhir edeyim? Bizikril münkerat, tenteşirül münkerat. Ben seviyor muyum reddiye yapmayı? Yanlış yanlış lafları, görüşleri anlatmakla da bir de yayılıyor. O tehlike de var yani. Ama şimdi öbürü daha tehlike. Muteber, makbul alimler bunu kabul ettiğine göre bu haktır itikadında. Bütün ümmet sapıtacak. Benim de birkaç günlük ömrüm kaldı. Bunları kayda geçiriyorum ki ehl-i sünneti muhafaza edebilelim. Nasıl yapayım? Allah hepinizden razı olsun. Dinleyin, dinletin, ulaştırın. Allah bu vesileyle sizin de bizim de ehl-i sünnet itikadımızı muhafaza eylesin. Bu tebliğleri ulaştırmanız bereketiyle de çoluk çocuğunuzun da bizim de yavrularımızın da imanını muhafaza eylesin. Amin.